Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün konumuz iPad mini beş. Ee, iPad mini beş alınır mı alınmaz mı P U B G New State için bu konuda konuşacağız. Ee, şimdi grafik ayarlarını falan, ateş falan edeceğim, koşacağım edeceğim, ne bileyim a-, zıplayacağım. Yani siz izleyin, donma kasma var mı ona göre, e, alın yani iPad mini bir şey. Ben, e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok nadir nadir, e, donma kasma oluyor. Yani drop oluyor arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. O da oyun yeni çıktı. Hatta Ultra'da bile aynı şey, hafifte bile aynı şey. Ee, arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim size. P U B G Mobile'de kasma donma bende sıfırdı. P U B G New State'de dediğim gibi droplan, droplanma çok nadir arada oluyor. Nadir. Ee, yani ş-, şunu söyleyeyim size bir de, bunu aldığınıza, yani ben pişman değilim bunu aldığıma. Hatta elimde iPad mini beş olmasaydı eğer, yani arkadaşımda falan olsaydı, yani bu, e, iPad mini beşi alırdım. Şimdi, e, geçelim ayarlarımıza. Şimdi arkadaşlar bakın, grafik ayarlarına geçelim. Buradan max yaptım. Yani e-, ekstrem yok. Yani galiba doksan F P S gelmedi oyuna. Max yani altmış F P S. Hafif de böyle arkadaşlar. Şöyle s-, göstereyim. Ateş falan atayım. Zıplayayım edeyim. Reload yapayım. Şöyle bir şey yapayım. Uzanayım, kalkayım. Ne bileyim. Çömeleyim, kalkayım. Takla atayım. F P P getireyim. Sonra şöyle bir şey yapayım. Yani hafif de böyle arkadaşlar. Geçelim ortaya. Bu da böyle arkadaşlar. Zıplayayım, uzanayım, kalkayım. Sonra sağ sol yapayım. Çömeleyim, kalkayım. Bir daha ateş edeyim. Geçelim arkadaşlar yükseğe. Yüksekte de böyle arkadaşlar. Atlayayım. Yatayım, kalkayım. Oturayım. Al yine geldi yeni biri. Şöyle arkadaşlar. F P getireyim. Çıkarayım sağ sol. Kalkayım. Şimdi Ultra yapayım arkadaşlar. Bakayım oldu mu? Ultra olmadı. Uygula, kaydettim, çıkayım. Ateş edeyim, oturayım, yatayım. Yatılamıyor dedi. Niye? Yatamıyorsun diyor. Ha, yattı. Kalkayım. Ha, ne var lan, ne var? Oğlum her vallahi küfür demiyorum. Şimdi oturayım, kalkayım, zıplayayım. Silahı bir elime alayım. Yatayım, kalkayım. Böyle yumruk atayım. Şöyle bir şey yapayım. Grafiklere girelim. Parlaklık yüz ellide. Karanlık yapayım. Arkadaşlar. Gözüm ağrıdı az. <coughs> Pardon. Yatayım, kalkayım. Hızlı yatıp kalktı sanki, değil mi? Bakayım bana. Bana mı öyle geldi? Neyse. Girelim. Kontrast diyelim. Sağ sol. Böyle bir şey yapayım. Atlayayım, zıplayayım, vurayım. Mermi alayım. Böyle bir şey arkadaşlar. Sonra grafiklere gelelim. Yumuşak diyelim. Kaydet diyelim. Çık diyelim. Sonra böyle atlayayım. Oturayım. Çömeleyim. Böyle bir şey yapalım. Böyle bir şey yapalım. Böyle bir şey yapalım. Sonra arkadaşlar ne gösterebilirim size? Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Hepsini gösterdim. Hatta ben bunu böyle yapayım. Ben P U B G'de oynuyorum. Ee, sonra bunu da standart yapalım. Bu da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak da istemiyorum. Yani gördüğünüz kadarıyla iPad beş mini'nin performansı böyle. Yani gördüğünüz kadarıyla hiç donmadı, kasmadı, droplanmadı. Yani tabii ki adam fazla yok burada. Yani yüz kişi falan değil. Yani Battle Royale oyununa girmedik. Yani yüz kişilik oyuna girmedik arkadaşlar.
yüz kişilik oyunda eğer e, görmek isterseniz zaten videolar var. Orada izleyebilirsiniz. Benim tüm videolarım e, iPad mini beş ile, başka bir telefonla falan oynamadım arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar dileyen kanala abone olabilir, yorum yazabilir, beğeni atabilir, e, videolarıma destek olabilir arkadaşlar. Eğer bu video işe, işinize yaradıysa veya başka bir video, başka bir içerik istiyorsanız e, P U B G New State hakkında yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.